Evet arkadaşlar, bilgisayardan Minecraft ücretsiz nasıl yüklenir? Tabi deneme sürümü ama yani bayağı oynayabiliyorsunuz. Hem de yükleme, yüklemeden de. İlk tek yapacağınız şey, ilk şuna basın. Şuna. Açılıyor. Biraz açılması zor olabilir ama yine de oluyor. Arama yerine Minecraft, yani Minecraft yazıyoruz. Böyle çıkıyor. Tabi buna bunu yapmıyoruz. Ama buna tıklıyoruz. My Mine Minecraft for Windows var. Bunu normalde yani hmm, hmm, yükleyip yapacaksınız ama yani aynı oyna diyoruz. Açıyor. Buradan istediğiniz Minecraft ya da başka Minecraft'ın eğitim sürümlerini falan yükleyebiliyorsunuz. Yani tabi bunu eski bilgisayardan yapıyorsanız ve laptopsa yani ya benimki gibi bir kötü bir bilgisayarınız varsa kesin birkaç saat oynayıp olunca kesin karakteriniz gözükmeyecek böyle. Tabi bildiğimiz sadece Minecraft'ın hmm, hmm, deneme sürümünü oynayabiliyoruz. Birkaç tane daha Minecraft'da yükleyelim. Daha doğrusu açalım. Çünkü yükledim. Biraz bunu yaparken sizi bekletmiş olabilirim ama yani bilerek yapmadım.
Her oyunu açabilir. Tek yani bunu bir bir telefondan deneyin bir yapmayı falan. Deneme sürümünü ya da yani eğitimleri falan. Eğer yapabildiğiniz bir şey varsa bunu deneyin, bilgisayarda olabiliyor. Yani her Minecraft yapabilirsiniz. Yani oluyor. Benim bilgisayar ama yani eski, ama siz de yani en eski bilgisayarınızdan bun, bununla Minecraft ya da başka şeyler yükleyebiliyorsunuz. Biraz bekleyecek, bekleyecek, bekleyeceksiniz ama yine de biraz sürebilir. Benim bilgisayar o kadar eski ki yani bu eğitim sürümünü açıyor, oynuyorum biraz, kasıyor, direkt oyunu siliyor. Sanki virüs girmiş gibi. Yani biraz değişik. Yani çünkü eski. Ama eğer hmm, eğer benim bir yeni bilgisayarım olursa bunun da en yeni may ye, idare eder hmm, bilgisayarda nasıl Minecraft açılacağını da gösterebilirim. Tabi öğrenebilirsem.
Hayır. Durdurma tuşu var mı? Nerede? Dur, sonra devam edelim. Hı, açtı. Biraz oynayalım. Evet. Böyle. Aynı bunun gibi çok kötü kasabiliyor. Aynı bunun gibi de oyunlarını, oyunlarını silinebilir. Ama dünyanın en eski bilgisayarında olursa.